Arkadaşlar herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Sönmez Pamuklu tarafıyla alakalı o kadar çok soru geliyor ki. Ya arkadaşlar hava çok sıcak, işin aslı video çekesim yok. Ee, bir de şeyi söyleyeceğim. Ee, ya borsada başka hisse senedi yokmuş gibi sadece Sönmez Pamuklu tarafının sorulması çok kötü bir şey. Ee, bir web sitesi, web sitem var, bisteknik nokta com. Arkadaşlar bakın burasıyla uğraşıyorum. Bu tarafa makale yazıyorum. Elimden geldiğince bu tarafı büyütmeye çalışıyorum. Bu tarafta işte trade mantığı, e, FOMO'lar vesaire, bu tarafla alakalı şey yapıyorum. Fakat burada en ufak bir hareket olduğu zaman çok fazla soru geliyor Sönmez Pamuklu tarafına. Ben de genelde şu cevabı yazıyorum. Arkadaşlar Sönmez Pamuklu tarafında bakın. Ee, şu bölgede Kasım Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bakın aşağıdan hani gelen trendi boş verin. Ee, kimse konuşmuyorken Sönmez Pamuklu tarafının e, yukarıya doğru bire beş, bire altı, bire yedi potansiyelinin olabileceğini söylemiştik. Fakat ben şuralarda artık buradaki trendin bittiğini, bu tarafın aşağıya doğru dönebileceğini söylediğim zaman e, YouTube tarafında bazı arkadaşlar buranın bin liraya gideceğini iddia ediyordu. Ben o zaman buranın neden bin lira olmayacağını uzun uzun hem temel hem teknik sebeplerle anlattım. Fakat arkadaşlar bu adamların benim sekiz katım on katım takipçim var. beş katım altı katım takipçilerim var. O yüzden işin aslı onlar daha çok biliyor. Bu tarafta sorularınızı onlara sorarsanız, özellikle bakın şu altı buçuk yedi dolarlarda ee, bu, buraya bin lira bin iki yüz lira hedef fiyat veren arkadaşlara sorarsanız daha sağlıklı hareket ederiz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Sönmez Pamuklu tarafında son konuştuğumuzda şurada Amerikan doları bazında bakın. Şurada bir range oluştuğunu teknik olarak bakın arkadaşlar burası önemli. Şimdi konsolidasyon yatay birikme alanı. Bakın konsolidasyon yatay birikme alanı. Şuradan döneriz arkadaşlar. Konsolidasyonlara geliriz. Şuraya çekeriz. Görüyor musunuz? Şurası bir konsolidasyon. Buradaki yatay birikme alanı ya aşağıya ya yukarıya doğru kırılacak. O zaman konuşmuştuk. Burası maalesef aşağıya doğru kırıldı. Ve arkadaşlar bakın konsolidasyon nerede tamamlandı? bir dolar otuz beş sent seviyelerinde buradaki yapının tamamlandığını, şuradaki düşüşün aşağıya doğru son evrelerinin tamamlandığını, buraların artık orta uzun vade için Sönmez Pamuklu tarafında fena alım yerleri olmadığını, buralardan artık chart'ın dönebileceğini, o tarafta bazı arkadaşlar diyordu ya geleceğe yatırım yapıyoruz, bacası tutuyor, çok ucuz, e, halka açıklık oranı düşük vesaire vesaire. Bunları o zaman dile getirmiştik. Şimdi günlüklerde hatırlıyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şurada bir formasyon yapısı oluşmuştu. Son yaptığım yayında söylemiştim. Şuradan bir düzeltme beklediğimi üç aşağı beş yukarı burası yedi yüz seksen altı Fibo seviyesine geliyor ve veya şuranın bir shark formasyonuna olabileceğini tam hatırlamıyorum. Ya şuradan bir Cypher ya da şuradan X A B C D buranın bir düzeltmeye geleceğini ve arkadaşlar bakın buradaki düzeltme bittikten sonra tahta parayla yapılıyor. Yani burada tahtayı yapan adam arkadaşlar bakın burada tahtayı yapan adam burada chart'ı alıp hisseyi alıp atıyorum yirmi iki yirmi üç liralardan önce bir yetmiş seksen liralara götürüyor. Daha sonra yukarıya doğru götürürken bunu parayla yapıyor. Paranın bir maliyeti var. Yani sizin de çok fazla paranız varsa ister bunu vadeliye yatırabilirsiniz, ister fon alabilirsiniz, ister borsada trade edersiniz, isterseniz tahta yaparsınız. Arkadaşlar bu arkadaş haklı olarak şurada sosyal medya e, bir sosyal medyada birilerinin gazlarıyla verdiği malı haklı olarak adam burada toparlamak istiyor ve bundan daha doğal bir şey yok. Adam şurada verdiği malı döndü, bu bölgelerde topladı, toplamadı, bunu tam olarak bilmiyorum. Halka açıklık oranı gerçekten iyi şirketin. Orta vade için son yaptığım yayınlarda söylemiştim. Sönmez Pamuklu tarafı bu taraf bu, bu bölgelerden e, orta uzun vade için iyi duruyor diye. Sönmez Pamuklu tarafı arkadaşlar şu an için e, şuradaki Cypher veya Shark ne söyledim tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Buradaki formasyonun düzeltmesini yaptı. Şurada da bakın bir birikme alanı oldu. Şurada artık bezdirdi. Bakın şurada artık bezdirdi. Ve şu anda burası yukarıya doğru kırıldı. Şimdi arkadaşlar asıl olan trendtir. Şurayı bir pivot nokta olarak aldığımız zaman hisse senedi yetmiş iki doksan beş yetmiş üç liraların üzerinde durduğu sürece ilk hedefimiz şuradaki çanağa koyacak mıyız? Bizim borsamız neyle yürüyor? Çanaklarla yürüyor arkadaşlar. Bakın şuradaki çanağı yukarıya doğru alacak mıyız? Buradaki çanağın da hedefi üç aşağı beş yukarı yüz on dört yüz on beş liralara tekabül ediyor. Fakat yetmiş üç liranın üzerinde durduğumuz sürece burada bir orta vade için ne var arkadaşlar? Burada bir e, olası çanak formasyonumuz var. Şuradaki bölgeyi all time high'dan all time low'a aldığımız zaman, şurayı tek bir dalga olarak aldığımız zaman da buranın sıfır elli Fibo noktası üç aşağı beş yukarı yüz yirmi dört yüz yirmi beş liralara geliyor. Burada genelde şuradaki düzeltme sonrası bakın arkadaşlar burası önemli. Yani şuradan aşağıya çektiğimiz all time high, all time low, yani sadece şuradaki aralıktan bahsediyorum arkadaşlar. Buranın sıfır elli Fibo noktası, burası da kendi içinde orta vadede bir range oluşturacak. Şurada bir hareket göreceğiz orta vadede. Yani olması gereken de zaten bu. Atıyorum arkadaşlar. Bunlar tamamen farazidir. Bakın bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Üstüne basa basa söylüyorum. Buradan gelecek. Atıyorum buraya değecek. Aşağıya doğru bir düzeltme yapacak. Yukarıya gidecek. Bu seçenek bir. Buraya değmeyecek. Şu bölgelerde kalacak. Dönecek. Aşağıya doğru gelecek arkadaşlar. Buradan dönecek. Atıyorum buradan bir shark formasyonu yapacak. Orta vade için iki yüz elli iki yüz altmış liralara gidecek ve veya dönecek burası. Buraya değecek. Buraya değecek. Orta vade için buraya değecek.
Şuradan bir inversion seviyelerine bakacağım. Dönecek. Şurada bir atıyorum. Krep formasyonu oluşturacak arkadaşlar. Orta vade, uzun vade için hani e, soruluyor ya arkadaşlar. iki yüz doksan iki, iki yüz doksan üç liralarda şurada bir atıyorum bir krep veya bir dip krep formasyonu. Burada e, elli, altmış bir, sekiz ve yetmiş sekiz altı noktaları önemli. Çanak formasyonları niye önemli? Bakın arkadaşlar şurada da söylemiştim, hatırlayanlar vardır. Aylıklarda Amerikan doları bazında şöyle almıştık o zaman yanılmıyorsam arkadaşlar. Aynen, özür dilerim. Şöyle daha sağlıklı. Bakın şuradaki işte atıyorum. Aynen şuradaki fincan kulp. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurası bir fincan, şurası bir kulp. Yani çanak formasyonu. Burada küçük çanak ve büyük çanak hedefleri şuraya almıştık o zaman da. Bakın şuraya almıştık o zaman da. Buranın beş dolar otuz dört sentlerde normalde tamamlandığını, buradaki artık beş dolar otuz dört sentlerin üzerinde temkinli olmak gerektiğini konuşmuştuk. Evinin üstünde dam olmayan bir arkadaş vardı. O sağ olsun bize hakaret etmişti. Daha sonra YouTube'dan videolarını kaldırdı. Ee, altı dolar seksen üç dolar sentlere kadar burası gitti. Bakın beş dolar otuz dört sentlerden altı dolar seksen üç sentlere kadar gitti. Zaten ana malda bu arada verildi arkadaşlar. Çünkü burada alanlar trend takip etmedi. yüzde sekseni yüzde doksanı burada trendi takip etmedi. Ee, Sönmez Pamuklu tarafında şu an için durum bu şekilde. Türk lirası tarafına döndüğümüz zaman da arkadaşlar yetmiş iki doksan beş burada günlüklerde önemli bir pivot seviye. Şurada bir yapı oluşacak. Orta uzun vadede hep beraber bu yapıyı göreceğiz. Yani bu yapı X A B atıyorum. Şöyle bir yapı da olabilir arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Şöyle bir yapı da olabilir. Yani illa şöyle atıyorum. Şöyle bir yapı da olabilir. Aşağıya doğru burası bir e, cyber formasyonu da olabilir. Veya biraz yukarıda kalıp burası bir shark pattern, yani bir shark formasyonu da olabilir. Ve veya burada bir atıyorum şöyle bir yapı oluşup burada bir bat formasyonu da oluşabilir. Bunları zaman içerisinde göreceğiz. Dediğim gibi bunlar orta uzun vadeli işler. Ee, çok fazla soruluyor. Ee, Sönmez Pamuklu tarafıyla ilgili çok fazla konuşmak istemiyorum. Ee, arkadaşlar yani burada asıl olan zihniyet. Zihniyet değişmediği sürece hiçbir şey değişmeyecek. Ee, işin aslı kimsenin bir ders aldığı, bir, bir şey çıkardığı veya bir şey yaptığı da yok. Ee, hani nasıl anlatayım? Bazen çok böyle boş konuşuyormuş gibi hissediyorum. Ee, yani şurada yakalandıysan, bak şurada yakalandıysan dön hani bunun sebebine bir bak. Yani ben bunu niye yakalandım? Niye bu böyle oldu? Neden bu böyle gelişti? Yani bunlara bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bu bataktan hiçbir zaman çıkamayız. Ee, şeyde yani kumarhanede kaybedeceğiniz paranın limiti bellidir. Finansal piyasalarda böyle bir şey yok. En son işte derhal tarafında yaşandı bu. Ee, yani riskinizi, şeyinizi belirleyemediğiniz sürece şey tarafı sıkıntıdır. Hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Ee, yetmiş iki doksan beş burada önemli bir pivot nokta arkadaşlar. seksen beş ellilerde kapattı. Buranın üzerine yukarıya doğru çanağı koyacak koymayacak göreceğiz. Uzun bir süre Sönmez Pamuklu tarafında yayın yapmayacağım. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Çok bilen arkadaşlar var. Onlar anlatsın. Ee, umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar diliyorum.